Türevin tanım kuralı 1. Bu videomuzda türevin tanım kuralını iki örnek soru üzerinden inceleyeceğiz. Öncelikle türevin tanım kuralı neydi onu hatırlayalım. Türevin tanım kuralı bir limit ifadesiydi. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a şeklinde gördüğümüz limit, bu limitin hesapladığı şey fx fonksiyonunun a noktasındaki türevidir. Bütün kullandığımız türev kurallarının çıkış noktası bu limittir. Türevin tanım kuralı budur ve bundan modifiye edilerek x yerine h artı a yazılarak elde edilmiş bir kardeşi vardır bunun. Limit, burada h artı a yazdığımızda, a'yı karşıya attığımızda h sıfıra giderken f a artı h, buradaki x yerine de a artı h yazıldı, eksi fa bölü aşağıda da h artı a yazdığımızda a'lar birbirini götürür h, bu da f türev a'dır. Bu ikisi sorularda karşımıza geldiğinde bu limitlerin bize türev sorduğunu anlamalıyız. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Şunu görmekteyiz. A yerine ne gelmiş? Eksi 1. Tam olarak kuralın birebir hali var. Bu gördüğümüz limit f'in türevinde eksi 1'e eşittir. Bunu görür görmez tanıyıp f türev eksi 1 diyebilmeliyiz. Bu yukarıdaki ifadenin türevini alıyoruz. F türev x eşittir. X küpün türevi 3x kare artı 2, 2x'in türevi 2, 5'in türevi eksi 5'in türevi 0'dır. Bunda gidip eksi 1'i koyacak olursak eksi 1'in karesi 1, 3 ile çarptık 3, 2 ile ekledik 5. Şunu diyebilir bazıları. Bunu götürüp yerine koyarak çözebilir miyiz? Çözebilirsiniz. Çok uzun. Şimdi ikinci örneğimize geldik. Fx fonksiyonu olmak üzere bir limiti sorulmuş. Şuna baktığımızda da şunu görmeliyiz. Tabi birazcık çocukça oyun yapılmış. Aşağısı x artı 2, bizde x eksi a. X eksi eksi 2. Zaten burada eksi 2 var, burada da eksi 2 var. Tam olarak yine kural ifadesi var. Bu gördüğümüz limit de f'in türevinde eksi 2'ye eşittir. Bu fonksiyonun türevini alıyoruz. 2x karenin türevi 4x, eksi 3x'in türevi eksi 3, eksi 1'in türevi 0. Bunda da gidip eksi 2'yi koyacak olursak eksi 8 eksi 3 daha eksi 11 sonucuna ulaşmış oluruz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.